Merhaba arkadaşlar. Şimdi kombimizi akıllandırma serisinin ikinci videosunu çekiyoruz. Bunun için kombinin içerisini açacağım. Hızlandırılmış bir videolar göreceksiniz bu kısımlarda. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet, kombinizi açtığınızda burada oda termostatı yatan yerin arkasında bir soket bağlantısı var. Ben söktüm onu. Tek elle çalıştığım için şöyle göstereyim söktüğümü. Bakın. Burada bir köprü var. Bu köprü yerine biz Sonoff cihazımızı bağlayacağız buraya. Bağlantısını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, uzun çabalarım sonunda beş voltluk bir enerji de buldum rölemi çalıştırmak için. E C A Comfort Kombi'de, Confeo Plus Kombi'de P C bağlantısı yazan yerde şu iki noktada beş volt çıktı. Şimdi bunları bu aradan ek yaparak alacağım. Renklerini tespit ettim. Renkleri sarı ve yeşil olan renkler. Artı ve eksisini ölçü aletinizle bakarsınız. Bulduğumda tekrar söyleyeceğim size ölçü aletiyle. Arkadaşlar, devremizi kendi orijinal poşetin içine koyuyorum. Altından bir yere değip kısa devre yapmasın diye. Güzel bir yerleşim yapacağım. Bu şekilde bir delikler açtım. Kablolarını da böyle geçiriyorum. Devreyi nasıl yaptığımı birinci videomda, hazırlık videosunda göstermiştim. Şimdi bunu bu şekilde bantlayıp kısa devre oluşmasını engelleyeceğim ve bu şekilde uygun bir yere tutturacağım. Rölemi bu şekilde hazırladım. Enerji girişi ve kısa devre kabloları hazır. Bunu ilk başta alt kısımdan şuraya sabitleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra montajını yapacağım.
Evet, rölem alt kısımda sabitlendi. Şimdi kablolarını uygun bir yere çekip montajını yapacağım. Şimdi oda termostatı bölümünün bağlantısını yapacağım. Size şöyle yakınlaştırarak şurada oda termostatı yazıyor. Netleyecek mi bakalım kameramız orayı. Evet. Buraya oda termostat bağlantısı yerine bu köprü olan yere bu iki kabloyu bağlayacağım. Röleden gelen kabloları bağlayacağım. Evet, bu köprüyü çıkarttım arkadaşlar. Şimdi röleden gelen sıfır yetmiş beşlik kablonun bağlantısını yapıyorum. Bağlantı yaptım. Şimdi soketini takacağım arkaya. Evet, termostatın bağlantısını bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Şimdi enerji için gerekli bağlantıları hazırlayacağım. Oda termostatın girişinden plastik korumasından da geçirdim kabloyu. Daha sağlıklı olsun diye. Şimdi bu arka kapağı var. Böyle işimiz bittiği için burayı kapatacağım. Şu arkada olan şu arka kapağını yerine monte edeceğim. Arkadaşlar beş voltu nereden bulduğumu gösteriyorum. E C A Kombi'de P C bağlantısı yazan yerde şu kabloyu sıyırıyorsunuz. Sarı renk artı, yeşil renk eksi. Bakın beş nokta sıfır altı volt veriyor. Ölçü aletinizle kontrol edersiniz artı eksiği. Buraya şimdi rölenin bağlantısını yapacağım. Arkadaşlar tekrar merhaba. Biraz zorlu bir süreç geçirdim. Şimdi şöyle bir durum oldu. Ee, kombinin Bilgisayar bağlantı kablosunda beş volt vardı fakat röleyi bağlayınca iki volta düşürdü ve röle ne yazık ki çalışmadı. Ee, bu yüzden ben de sigorta panosundan şöyle bir küçük adaptörüm vardı, on iki voltluk. on iki voltluk adaptörle röleye enerji verdim. Şu an tam tornavidanın ucunda görüyor musunuz? Yeşil ışık yanıyor. Aktifleşti, çalışıyor. Zaten ee, kuru kontak yani termostat bağlantısını yapmıştık. O da buradan geçiyor bu kabloda. Birazdan toparlayacağım bütün kabloları. Şu an montaj işi bitti arkadaşlar. Bir telefonla uygulamadaki işlemlerimiz neler, onlara geçeceğiz birazdan. Size ekran kayıtları alıp anlatmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi kombiyi toparladım. Size e, uygulamada sadece kombi kısmını açtığım zaman kombinin çalıştığını göstereceğim. Bastığımda bakın solda petek turuncu ışık yandı. Biraz bekleyecek çünkü az önce kapattım. Evet, gördüğünüz gibi kombiyi bu şekilde açabildik. Biraz çalışmasını bekleyeceğim. Hatta hemen kapatalım. Kapattığımda bakın turuncu ışık söndü ve kendini kombi kapattı. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Tabii ki amacımız bu değil. Şimdi diğer amacımız neymiş onu öğreneceğiz. Senaryo yapacağız. Senaryoyu neyle yapacağız? Hemen altındaki dereceyle yapacağız arkadaşlar. Alt tarafta bulunan derecemize göre bir senaryo yapmaya çalışacağız. Evet, şimdi senaryo işlemi için ne yapmalıyız? İlk önce kombimizi yaklaşık olarak minimum elli beş seviyelerinde tutmamız gerekiyor. elli beş dereceye getirdim ve kapağını kapattım. Şimdi ekran kaydı alarak size senaryo nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Merhaba arkadaşlar. Derecemi dışarıda soğuttum.
Ee, şimdi size hemen hızlıca yapmam lazım. Çünkü evin içi sıcak, derece hemen yükseliyor. Bakın gördüğünüz gibi ekran kaydı aldım. Ekran kaydında şu an kombim kapalı. Hemen senaryo kısmına geliyorum. Sağ üst köşeden artıya basıyorum. Ekle diyorum. Akıllı cihazlarımdan derecem, sıcaklık derecesi. Açmak için alttaki değeri seçiyorum. Buraya, eee, on sekiz buçuk olmuş şu an. Ben on dokuz diyeyim hızlıca. Ondan sonra kaydet diyorum. Kaydet diyorum. Akıllı cihazlarımdan kombiyi tersi konumuna al. Yani açıksa kapat, kapalıysa aç. Kombi aç olarak, e, hemen kaydedeyim. Kombi aç. Kaydettim. Ama on dokuz dereceye geçti hızlıca. Ben yapana kadar tabii. Bunu yirmi yapalım. Umarım yetişirim. Evin içi sıcak olduğu için. Evet, yirmiden düşükse aç dedik ve kombimiz devreye girdi. Peki hemen hızlıca kapatma olayını da yapalım. Tekrar sağ üstten artıya bastım. Akıllı cihazlarımdan derece, sıcaklık, kapatmak için üst taraf. Üst taraftaki değeri de, ee, yirmi bir yapayım. Çünkü hızlıca yirmi bire gelecektir. Ben yapana kadar kaydet diyorum. Akıllı cihazlarımdan kombiyi tersine çevir. Yani açıksa kapat, kapalıysa aç. Kaydet diyorum. Kombi kapat diyorum. Yazamadım. Kapat dedim. Kaydet dedim. Kaydet dedim. Bitti dedim. Evet, bakalım. Zaten hızlıca geliyor. yirmi dereceyi geçti şu an. yirmi nokta bir gösteriyor derecemiz. yirmi nokta üç oldu. Buradan da kombinin açık olduğunu görün. Otomatik olarak kendisi kapatacak. Şöyle ekranda görünmedi. Ekran kaydı alıyorum. Sağ köşeye koyacağım. yirmi nokta beş oldu. Senaryo kısmına tekrar geleyim. Kombi kapatımız kaç dereceymiş? yirmi birmiş. yirmi nokta beşte hala derecemiz. yirmi nokta yedi oldu.
Buradan tekrar kombi kısmını göreceğimiz şekle getirdim ekran kaydımı. yirmi nokta yedi halen yirmi nokta dokuz. Bekliyoruz. yirmi bir olmasını, yirmi birde kapatması gerekiyor. Evet, yirmi bir nokta bire geldi ve kombimiz kapandı. Bu şekilde siz de evinizi akıllandırabilirsiniz arkadaşlar. Detaylı bir sorunuz olursa bana yorumlardan yazın. Size cevap vermek için, yardımcı olmak için buradayım. Umarım size de uzaktan da olsa yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.